Yok hasta falan değilim vallahi. Sadece biraz canım sıkılıyor. Ya benim bir derdim yok. Askerlerden birinin durumu kötü, ona canım sıkılıyor anne. Tamam anne. <laughs> Tamam terlemem. Tamam ben de seni çok seviyorum. Yengemle Yavuz'u da öp benim için. Hadi hoşça kal.
Akşam ne yapıyorsun Levent?
Arkadaşlarla Beyoğlu'na gideceğiz. İsterseniz siz de gelin.
Yok ben gelmeyeyim. Ee, belli ki siz erkek erkeğe takılacaksınız. Ama bana yemek borcum var, unutma.
Hiç unutur muyum komutanım? Ne zaman isterseniz.
İyi. Ee, yarın akşam olur mu?
Ee, nöbetim var.
Hmm. Pazar günü?
Pazar günü de bir arkadaşıma evine taşıyacağız diye söz verdim.
Oho! Sen de hem ne zaman istersen diyorsun hem de habire yan çiziyorsun.
Yok komutanım vallahi.
Şaka yapıyorum Levent.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Kerim şey, e, şu Kadri'ye dikkat edin. Bir delilik yapacak diye korkuyorum.
Merak etmeyin komutanım. Gözüm üzerinde olacak.
Kontrol edeceğim diye de fazla sıkma Kerim.
Sıkmam komutanım. Böyle serçe tutar gibi yaparım böyle. Ne fazla sıkarım ne de avucumdan kaçırırım böyle.
İyi öyle yap bakalım. Yalnız bizimkilere de dikkat et. Bahar geldi azdılar yine.
Merak etmeyin komutanım. Benim nöbetim sırasında hiçbir halt yiyemezler.
Vallahi anne içim nasıl rahat etti bir bilsen. Hiç olmazsa o parayla bir sürü ailesi rahat edecek. Hı hı. Yok yok ceza vermedim. Ya biliyorum iyi niyetle yaptıklarını da burası da askeriye. Evet anne ana kuzusu hepsi ana kuzusu bir görsen. Ah. Tamam anne söz ceza vermeyeceğim. Tamam haydi öpüyorum seni hoşça kal.
Komutanım, komutanım.
Efendim Hamza.
Komutanım bir maruzatım var. Kapının arkasından zor oluyor tabii. Komutanım bir maruzatım olacaktı.
Saçma sapan bir şey söylemeyeceksin değil mi Hamza? Kafam kazan gibi.
Yok komutanım yok, önemli bir şey değil. Yani benim için çok önemli de size ne yani Liz gelmişse.
Liz mi geldi?
Oo, nasıl da bildiniz?
Ya nasıl da bildim. Ah, Hamza bu saatte ziyaret yasak bilmiyor musun? Hadi tamam git. Bana bak fazla uzatma ama.
Sağ olun komutanım. Oh, çok döndük. Çok da sağ olun komutanım. Oh, merhaba komutanım.
Ben çıkıyorum Levent. Sana iyi nöbetler.
Komutanım İki dakikanız varsa bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne oldu Levent?
Haddimi aşmıyorsam eğer bir astınız olarak değil de bir arkadaşınız olarak konuşabilir miyim?
Tabii ki. <laughs> Nasılsa mesai bitti.
İnsan savaşın, ölümün yanında uzun süre zaman geçirince güzelliklerin varlığından şüphe duymaya başlıyor. İyilikleri, güzel şeyleri unutuyor. Bugün Kadri için yaptığın şeyi duyunca içimde uzun zamandır hissetmediğim bir şey hissettim. Yani belki çocukça bir sevinç ama bu kadar iyi niyetli ve duyarlı olduğun için sana teşekkür etmek istiyorum. Hem bir astın hem de arkadaşın <laughs> olarak sana çok büyük saygım var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzin verdiğin için sağ ol.
Ben rica ederim. Çok önemli değildi. İyi akşamlar Levent.
Sağ olun komutanım.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.